Görünüşünüze göre karakteriniz. Marifetname isimli kitaptan yararlandığımız bu kaynakta insanların dış görünüşüne göre karakter analizi yapılan ilmi simya kullanılmıştır. 18. yüzyılda yaşamış ünlü ilim insanı ve mutasavvıf Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetnamesi ansiklopedik bir kitap olmasıyla birlikte fizyognomiye de büyük önem vermiştir. Marifetname'de bulunan dış görünüşe göre kişilik analizlerinin bazıları şu şekildedir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin basımı yapılan eserinin kapağı bu şekildedir arkadaşlar. Ve İbrahim Hakkı Hazretlerinin de temsili resmi bu şekildedir. Evet. Peki buna göre kişilerin özellikleri nasıl olur? Dış görünüşüne göre. 1. Boyu uzun olan saf akıllı olur. 2. Boyu kısa olanın hilesi çoktur. 3. Orta boylu olan kişi akıllı ve güzel huylu olur. 4. Saçı sert olan keskin zekalı olur. 5. Saçı yumuşak olan ebleh ve arsız olur. 6. Saçı sarı olanın işi gücü kibir ve gazaptır. 7. Saçı kara olanda sabır vardır. Böyleler ile yakınlık kurmaya bak. 8. Saçı kumral olan ise güzel, huyca eşsizdir. 9. Saçı seyrek olan arif ve zarif bir kişidir. 10. Saçı çok olan kadının anlayışı kıt olur. 11. Başı küçük olan kişinin aklı da az olur. Böylelerine sakın sırrını söyleme. 12. Başı büyük olanın aklı çok olur. 13. Başının üstü yassı olanın keder çekmez. 14. Başının cildi sağlam olan hayır işler, şer işlemez. 15. Başı kel olana yakın olma. Böylesinden sakın ki kötü huylu olur. 16. Alnı dar olanın ahlakı da dar olur. 17. Alnı yumru olan kötü ve aldatıcı olur. 18. Alnı enli olanın kötü huyluluğu hastalık gibidir. Ondan gitmez. 19. Alnı düzgün olan kişiyi emniyetli bil. 20. Alnı kırışıksız olan şüphesiz tembel olur. 21. Alnındaki kırışıklıklar uzun olan anlayışlı olur. Kırışığı az olan cömert olur.
22. Kaşları arası kıvrımlı, kırışık olan kişi baştan sona gam yüklüdür. 23. Kulağı büyük ve enli olan cahil ve tembel olur. 24. Kulağı küçük olan hırsızdır. Kulağı orta büyüklükte olan ise dürüsttür. 25. Kaş ucu ince olanın işi gücü fitnedir. 26. Kaşı çok kıllı olan gönlü kırık ve kederli olur. 27. Kaşı açık olan dürüsttür. Kaşı çatma ise hırsız olur. 28. İnce kaş güzeldir ama bunun da uzunu kibirlilerde bulunur. 29. Kaşı kavisli olan her zaman dilber olur. 30. Gözün çukur ve eğik olması kibirlilik alametidir. 31. Kara gözlü olanlar itaatkar olur. Gözün kanlı olması ise yiğitlik alametidir. 32. Gözleri gök olan zekidir. Ela gözlü olan ise edepli olur. 33. Gözü küçük olan hafif bir kişiliğe, gözü büyük olan ise zarif bir kişiliğe sahiptir. 34. Gözü yumru olan hasetçi olur. Gözü orta büyüklükte olan gerçek dosttur. 35. Kıpık gözlü olan yaramaz ve çirkin olur. Bakışı gevşek olan ise süslü olur. 36. Noktalı göz ok gibidir. Böylesinin gözü başkasına çok değer, nazarı dokunur. 37. Tek gözlüye yakın olma. Sık bakan ise emniyetli sayılmaz. 38. Şaşıya hiç bakma ki sana eğri bakar, kötü düşünerek bakar. 39. Gözü güleç olan güzel olur. Kirpiği sık olan ise eşsizdir. 40. Yüzü büyük olan hastalıklıdır. Küçük yüzlü olmak ise kibir alametidir. 41. Yüzü yumru olan ahmak, yassı olan güzel olur. 42. Yüzü arık olan borcuna sadık değildir. Yüzü etli olan ise sakil olur. 43. Yüzü hayli uzun olan konuşurken yalan konuşur. 44. Yüzü sert olanın genellikle sözü acı olur. 45. Yüz değirmi gerekir. Dolunaydan parlak olmalıdır. 46. Tebessüm eden bir yüze bakanlar rahatlık bulup kâm alır. 47. Benzi kızıl olan edeplidir. 48. Benzi sarı olan hastalıklı, siha çalan ise tevekkel olur. 49. Gözleri gök veya mavi olursa ondan uzak olmaya bak. 50. Rengi ortada olan yüz hem ak hem kızıl olur. Yanak ve alın.
51. Burun biraz uzun ise sahibinin anlayışında biraz kıtlık vardır. 52. Burnu kısa olanın içinde korkusu çok olur. 53. Burnunun ucu top olan kişi neşeli olur. 54. Burnunun ucu ağzına kadar yakın olan adamdan kendini sakın. 55. Burun delikleri geniş olursa kibir ve haset alametidir. 56. Burnunun iki kanadı hareketli olan kişide kahır ve inat bir aradadır. 57. Burnu geniş olan kişide şehvet hastalık halini almıştır. 58. Burnu eğri olan kişi himmette bulunmayı düşünür. 59. Ağzın küçük olması güzelliktendir ama böyle kişi korkak olur. 60. Ağzı büyük olan yiğit, eğri olan ise kötüdür. 61. Burası sansürlenmiş arkadaşlar. 62. Burnundan konuşan kişinin bu özelliği kibrine delalet eder. 63. İnce sesli erkeğin işi gücü şehvettir. 64. Erkek sesli kadın ise çoğunlukla yalan söyler. 65. Sözü hızlı söyleyenin anlayışı yüksektir. 66. Sesi kaba olanın himmeti de vardır, merhabaya değer. 67. Sesi çatal olan kişi halka fazlasıyla kötülükte bulunur. 68. Gülüşü çok olan kişiden haya beklenemez. Evet. 69. Yüzü güleç ve sözü tatlı olan kişi ne aziz kişidir. 70. Yufka ve kırmızı dudaklı kişi iyi ilim tahsil eder. 71. Dudak etli olursa sahibi kızgın ve sakil olur. Evet. 72. Dişleri iri olan kişi çoğunlukla kötülük yapar. 73. Dişi orta irilikte olanın işi doğruluk ve esenliktir. 74. Kokusu güzel olanın huyu da hoş olur. 75. İnce çeneli erkekte akıl az olur. 76. Çenesi enli olan kişi sert ve kaba olur. 77. Çenesi orta halli olan akıllı ve güzel olur. 78. Sakalı uzun olan kişi hünersiz olur.
79. Sakalı sık olan sakil olur. Böyleleri sözü uzatır da uzatır. 80. Kara ve seyrek sakal zekaya delildir. 81. Hiç sakalı olmayan kösenin hilesi pek çok olur. 82. Sakalı değirmi olan kişi olgunluklarla doludur. 83. Kafası geniş olan ahmak olur. 84. Boynu çok uzun olan kişide olgunluk az olur. 85. Gerdanı ince olan ise cahil olur. 86. Boynu kalın olan kimse gece gündüz tıkınır, oburlaşır. 87. Boynu kısa olanın hilesi çoktur. 88. Boynu orta uzunlukta olan kişi hayırlı işler ile uğraşır. 89. Her yeri orta halli olan kişi şüphesiz bir dilber olur. Evet. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetname isimli meşhur eserinde kişilik analizlerine yönelik tespitler bu şekilde. Bazıları diyor ki nereden biliyor İbrahim Hakkı Hazretleri bunları, nasıl bunları bilebiliyor diyorlar. Ulu Hakan Sultan II. Abdülhamid Han isimli eserinde Necip Fazıl, Abdülhamid'in işe alacağı güvenlik görevlileriyle ilgili resimlerine, fotoğraflarına baka baka tespit ettiğinden bahseder. Yani yüzüne bakarak o kişinin kişiliğini tahlil ediyor ve ona göre işbaşı yaptırıyor. Ve çok büyük oranda da bunlar tutuyor. Çünkü o insanlar hem bu eserlerden istifade etmiş hem de normal bilimsel pozitif bilgilere göre bu kararlara varmışlardır. Fakat işte bu anket mi yaptı, bu kadar kişilerle nasıl olacak diye bazı videolarda rastlıyoruz. Bu eserle ilgili, bu kişilerle ilgili çok büyük haksızlık yapıyorlar. Bu insanlar bu eserleri yazdığına göre daha önceki eserlerden istifade etmiş olma ihtimalleri çok büyük. Bu bir. İkincisi, bunu yazdığı zaman zaten belli bir yaşa ve olgunluğa erişmiş ve binlerce insanlarla karşılaşmış ve onların kişilik analizlerinde bizatihi kendileri tespit etmişlerdir.
Ve baktığımız zaman gerçekten de modern bilimin söylemiş olduğu muhteşem bilgilerin buralarda görüyoruz yani. Farklı şeylerden bahsedilmiyor. Onun için bu eserlere şöyledir, böyledir, yani hepsi %100 tutuyordur demem. Yani ben de demem yani. Veyahut da herkes illa buradaki kurallara uyacak diye bir şey yok. İlla küçük boyu olan kişiler, boyu biraz kısa olan kişiler efendim hindir, hilelidir, hepsi kötüdür manası çıkmaması lazım. Zira Abdullah İbni Mesud Hazretleri kısa boylu idi. Ama Peygamber Efendimizin en güvendiği insanlardan birisiydi ve evine çok rahat bir şekilde teklifsizce girip çıkabilen sayılı insanlar idi. Ve en fazla hadis rivayet eden zeki insanlardandı Hazreti Abdullah İbni Mesud. Aynen onun gibi burada farklı özelliklerde illa herkeste olacak diye bir şey yok. Ama genel manasıyla okuduğumuz teker teker bu tespitleri siz de takdir edersiniz ki çoğu hepimizin gördüğü ve gerçekten de doğru söylemiş, çok güzel tespitler yapmış dediğimiz durumlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.